Eatzy online sipariş sisteminin yanında Merchant Hub'la yaptığı işbirliğiyle kontratsız kart ödeme sistemini de müşterilerine sunmaya başladı. Uzun dönemli kontratlara gerek kalmadan uygun komisyonlarla kart ödemelerini alan Palmiye Kitchen'a konuk olduk ve detayları Aslan Kayardı'dan öğrendik.
Whetstone bölgesinde bulunan Palmiye Kitchen'a geldik. Yanımızda da kurucu ortaklarından Özgür Demirci var. Şimdi burada bulunma sebebimiz efendim bu işletmenin kullandığı kart sistemleri. Bu sistem de Eatzy ve Merchant Hub ortaklığında işbirliğiyle bu işletmeye kuruldu ve Özgür Demirci de uzun zamandır bu sistemi kullanıyormuş. Şimdi Aslan Kayardı ile birlikteyiz. Bu sistemi anlatacak. Ama önce Özgür Bey, dilerseniz sizinle başlayalım. Çünkü siz uzun süredir sanırım bu sistemle çalışıyorsunuz, kart sistemiyle. Memnunsunuz ki birçok farklı işletmede de bunu kullanmaya devam ediyorsunuz.
Evet, özellikle Merchant Hub birçok işletme gelip teklif sunuyorlar. Ama Merchant Hub'la mobilya ve birçok sektörde kullandık. Gayet iyiler arkadaşlar. Yani hem serviste olsun, hızlı herhangi sorun olduğunda çözebilecek durumdalar. Çok da iyi ilişkilerimiz var. O anlamda uzun süredir beraber çalışıyoruz.
Şimdi Aslan Bey, size soralım. Özellikle kart sistemlerinde sanırım ödenilen komisyon, paranın hesaba zamanında geçmesi ya da biraz önce Özgür Bey'in söylediği gibi teknik desteğin olması gibi birçok konu önemli herhalde. Siz nasıl bir işbirliği yürütüyorsunuz ve ne gibi servisler sunuyorsunuz?
Merchant Hub yaklaşık 17 yıldır Amerika'da hizmet veren bir firma. 12 yıldır da Birleşik Krallık'ta hizmet veriyor. Ayrıyeten Avrupa'nın değişik ülkelerine de servis vermektedir. Merchant Hub ve Eatzy 2022 Şubat ayında birleşerek ortak hareket etme kararı aldı. Firmamız haftanın 7 günü servis vermekte ve Birleşik Krallık'ın dahil Avrupa ülkeleri de bu hizmet alanının içine girmektedir. Kart ödeme sistemlerinin dikkate alınması gereken birkaç unsuru vardır. Bunlardan birisi kontratın ne kadar uzun olduğu. İkincisi oranların, rate ve transaksiyon oranlarının ne olduğu. Üçüncüsü servis ağının ne kadar geniş olduğu gibi özellikleri önemlidir anlaşmalı olduğunuz firmanızın. Merchant Hub ve Eatzy ortaklığıyla geliştirilen serviste ise tamamen kontratı ortadan kaldırmakta. Aylık roll-on dediğimiz her ay bir ay yenileyerek devam eden kontrat üzeri ilerlemekte. Bu tamamen servisimize güvenmemizden kaynaklı, hizmet kalitemize güvenmemizden kaynaklı. Müşterileri 12 ay, 24 ay, 48 ay gibi uzun vadeli kontratlara kitleyip herhangi bir sorun olduğu zaman ya da herhangi bir el değiştirmede, herhangi bir iş yerinin kapanması durumunda bu kontrat süresinde bulunan ödeme miktarı, aylık terminal ücreti, aylık minimum servis charge'ı gibi oranların mecburi ödenmesi gerekmektedir. Cancellation fee'leri ortaya çıkıyor böyle durumlarda. Firmamız tamamen müşteri bazlı çalıştığı için aylık Bir kontrat imzalatıyor ve bu kontrat aylık kendini yeniliyor. Herhangi bir sorun olduğu zaman bir aylık notice vererek tamamen ekstra bir cancellation ücreti ödemeden iptal edebiliyor. Bu çok önemli bir nokta çünkü piyasada bunu yapan çok fazla bir firma yok. Özellikle Birleşik Krallık'ta çok önümüze gelen noktalardan birisi özellikle 48 ay gibi uzun vadeli kontratlar imzalatılması veya minimum servis ücreti konması. İşte bunlar 25 pound, 30 pound gibi rakamlara denk gelebiliyor aylık ekstradan ödemeniz gereken. Bunun yanı sıra transaction rate'leri. Bu rate'ler ciddi anlamda yaptığınız volüme göre hesaplanıyor. Biz firma olarak eğer daha önce başka bir firmada çalışıyorsanız oradaki kontrattaki rate'leri gördüğümüz an size o firmadan bizim firmaya transfer olduğunuz aylık ne kadar bir tasarruf edeceğinizi, bu genellikle zaten %30 ile %50 arası değişiyor. Tasarruftan bahsediyoruz. Bunun gibi oranlarda müşterilerimizin aylık bütçelerinde indirme sağlıyoruz. Bunun yanı sıra bir de servis kalitesi. Firmamız haftanın 7 günü açık. Haftanın 7 günü akşam 8-9 arası servis vermekte. Dolayısıyla herhangi bir problem olduğu zaman özellikle restoran sektöründe çalışan firmaların ağırlıkla yaşadığı problemlerden birisidir. Muhatap bulamama. Firmamız 7 gün hizmet vermekte. Herhangi bir problem çıktığı zaman ofisimizi arayıp direkt uzaktan bağlanan kart makinelerine çözüm üretmekteyiz. Özgür Bey'in işlettiği Palmiye Kitchen'e de Merchant Hub eatzy ortaklığıyla kart makineleri sunduk.
Merchant Hub kart makinesini kullanmak isteyenler sizlere ulaşabilirler diyorsunuz. Özgür Bey, Aslan Bey'i dinlediniz. Şimdi en önemli noktalardan bir tanesi de herhalde ödenilen komisyon. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Aslında komisyon zaten rate'leri çok uygun. Piyasaya göre en uygun. En önemli şeylerden bir tanesi de Aslan Bey'in bütün söylediklerine katılıyorum. Fakat bir şey daha önemli. Yani biz kullandığımız için birçok sektörde bir sonraki transaction, yani yaptığınız bir önceki müşterilerinden aldığınız bütün kart ödemelerinin sabah erkenden hesaba geçmesi bizim açımızdan dönüşüm bakımından çok önemli. Çünkü büyük bir volümle çalışıyorsunuz. Yani market mesela büyük bir volümle çalışıyorsunuz. Eskiden 2-3 gün, 3 gün içerisinde düşüyordu hesaba. Şimdi gece 12'den sonra yapılan transaction'lar bile bir sonraki güne düşüyor. O da bizim için çok önemli. Yani çünkü o çarkı çevirebilmek, daha rahat edebilmek için biliyorsunuz bu pandemiden sonra birazcık kartla ödemeler çok daha da arttı. Dolayısıyla bir sonraki güne aktarılması önemliydi. Bunu da belirtmek istedim.
Şimdi o önemli. Özellikle volümün yüksek olduğunda hesap hareketlerini takip etmek de zor oluyor değil mi? 3 gün sonra, 4 gün sonra hesaba geçen rakamlar. Sabahında geçmesi de sizin için ayrıca bir avantaj diyorsunuz. Onun dışında eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şimdi Özgür Bey'in bahsettiği Next Day Settlement dediğimiz olay. Standardı bunun 2 ile 3 gün, iş günüdür.
Firmamız bunu next day, ertesi gün para hesabınıza yatacak şekilde anlaşmalı bir şekilde çalışıyor bankayla. Dolayısıyla bugün yaptığınız ciro yarın hesabınızda oluyor sabahleyin. Dolayısıyla bahsettiği gibi Özgür Bey'in çarkınız, yani işletmenizin o para sirkülasyonu çok daha rahat kontrol altında tutabiliyorsunuz finansal olarak. Bunun yanı sıra bunun takibi olayı da ciddi anlamda önemli. Firmamız herhangi bir ek ücret ödemeden statementlarınızı, ay sonu statementlarınızı panelden takip etmenizi sağlıyor. Bunun yanı sıra normal terminal ücreti dışında minimum servis ücreti artı bir de PCI denilen durum var. Bu durumda müşteriler her 6 ayda bir bu güvenlik formunu doldurmak zorunda. Doldurmadığı takdirde ise aylık 35 pound, 40 pound, artık firmadan firmaya değişiyor bu oranlar. Bir aylık cezası mevcut. Firmamız bu konuda da hizmet vermekte. Herhangi ücret almıyoruz bunun için. Dolduramadığınız sorular olduğu zaman veya yapamadığınız noktalar olduğu zaman firmamız ücretsiz sizin adınıza yardımcı oluyor. O formu ceza yemeden doldurmanızı sağlıyor. Bunun yanı sıra en önemli noktalardan birisi de kart makinelerinde herhangi bir arıza çıktığında, herhangi bir güncellemede ekstra ücret almıyoruz. Örneğin elinde bulunan modelin bir üst versiyonu çıktığı zaman herhangi bir ekstra ücret ödemeden firmamız gelip yenisini getirebiliyor size. Dolayısıyla bu da size bir esneklik sağlıyor. Teknolojiyi takip etmiş olunuyorsunuz. Bu şekilde firmamız Birleşik Krallık ve Avrupa'nın ve Amerika'nın her noktasına bu makinaları ve servisimizi temin etmektedir. Tek yapmaları gereken eatzy ailesini sosyal medyada, Merchant Hub ailesini sosyal medyadan takip edip iletişime geçme.
Siz zaten duydunuz. Katılıyor musunuz?
Tabii ki yani güvenlik de önemli. Müşteriler öderken güvenli olması gerekiyor. Bütün her şeyde güvenli. Bizim gibi çalışmak isteyen retailerlar mutlaka arkadaşlarla kontağa geçsinler. Yani ben uzun süre değişik sektörlerde bütün Merchant Hub'larla çalışıyorum. Markette, perdede, zamanında Bellona'da ve burada Palmiye'de arkadaşlarla çalışıyoruz. Gayet de memnunuz.